Arkadaşlar yine güzel bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki tanımlı olduğu aralıkta f fonksiyonu. Yani burada tanımlı olduğu aralık derken şunu kastediyor aslında. Siz herhangi bir x değeri bulduğunuz zaman bu tanım kümesinin içinde olacak. Yani gönlünüz rahat olsun diyor. Ya da biz bunun yerine şöyle de diyebiliriz. Mesela fonksiyonum karmaşık sayılardan karmaşık sayılara tanımlansın. Bu da herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır. Peki burada f'in içine dördüncü derece bir polinom koymuş ve bu ikinci derece polinoma eşit. Bu şekilde tanımlanıyor. Peki f7 hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi burada aklınıza ilk gelen şeyi tahmin edebiliyorum. Yani burada f'in için nasıl olsa 7 yapacağız diyorsunuz. O halde şöyle yapayım diyorsunuz bakın. X üzeri 4 eksi 3x kare artı 8. Sen 7 olacaksın. Senin 7 olmanı sağlayan x değeri nedir? Ben bunu bulayım ki daha sonra gelip burada yerine yazdığım zaman cevabı bulayım diyeceksiniz. Ki çok da hatalı bir davranış değil zaten bu aslında. Diyorum ki burada 7'yi bu tarafa gönderdim. X üzeri 4 eksi 3x kare artı 1 0 oldu. Şimdi bunu çözmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar x kareye k diyerekten değişken değiştirme yapabilirim. Eğer x kareye k dersem burası k kare eksi 3k artı 1 eşittir 0 oldu. Şimdi ne yapacağım? Yani ben bunun köklerini bulabilirim. Sonuçta ikinci derece denklemlerin köklerini bulmaya yarayan bir formülüm var. Neydi o formül? İşte eksi b eksi artı kök delta bölü 2a. Şimdi bunun deltasını bulsanız mesela 5 yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar 3 artı eksi kök 5 bölü 2 yaptı. Arkadaşlar bu bana x kareyi verdi ama. Bir de ben x'i bulmak için bunun karekökünü alacağım. Peki artısı mı eksilisi mi falan derken inanılmaz derecede uzuyor. O yüzden buna girmiyoruz. Bunun yerine içeriği öyle bir manipüle ediyoruz ki içeriği 7 yapıyoruz. Bakın. Şimdi içeriye baktığım zaman arkadaşlar x üzeri 4 var, eksi 3x kare var. Ben bu eksi 3x kareyi eksi 2x kare ve eksi x kare olarak düşünürsem bakın çok güzel bir şey geliyor. X üzeri 4 eksi 3x kare artı 8. Kardeşim sen eğer x üzeri 4 eksi 2x kare artı 1 bir de bir tane daha eksi x kare ve 7 olaraktan parçalanabilirsin. Böylelikle arkadaşlar içeriği 7 yapmanın yolunu buldum. Eğer şurası 0 olursa içerisi 7 oluyormuş. Peki orasının 0 olmasını sağlayan şey nedir? Şimdi zaten bu arkadaş bakın x kare eksi 1'in karesi. Yani burada x kare eksi 1'in karesinden x kare çıkarttığınızda 0 olmasını istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu x kareyi karşı tarafa gönderirseniz bakın x kare eksi 1'in karesi x kare oluyor. Yani iki tane şeyin kareleri birbirine eşitse ya direkt birbirlerine eşitlerdir ya da eksilerine eşitlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar buradan şunu görüyorum hemen. Birinci ihtimal x kare eksi 1 x eşit olacak. İkinci ihtimal x kare eksi 1 eksi x eşit olacak. Bakın şuradan ne geliyor? Şöyle bir aşağı gelirsek x kare eksi x eşittir 1 olmuş oluyor. X'i buraya eksi 1 bu tarafa gönderdim. Arkadaşlar bu zaten soruda bulunan kısımdı. X kare eksi x var. Dolayısıyla biz burada x kare eksin 1 olmasını sağlayacaksak o zaman zaten içerisi 7 oluyor.
Ve x kare eksi x'imiz 1 olduğu için dışarısı da 1 artı 10'dan 11 olmuş oluyor. Bakın alabileceği değeri bulduk aslına bakarsanız. Ama başka alacağı değerler de olabilir tabii ki. Biz burada aslında direkt cevabın ne olduğunu bulduk. Fakat diğer ihtimale de bir bakalım. Mesela burada x kare eksi 1'in eksi x olduğu duruma bakalım. Şimdi arkadaşlar ben burada eksi 1'i sağ tarafa gönderirsem aslında ben x karenin 1 eksi x olmasını istiyorum. Yani içeride x kareyi 1 eksi x yaptığım zaman içerisi zaten 7 oluyormuş. Sıkıntı yok. Ama şimdi dışarıda arkadaşlar burada x kare var. Ben bu x kare gördüğüm yere 1 eksi x yazacağım. Ve o da 1 eksi x eksi x artı 10'dan 11 eksi 2x oldu. Peki x ne? Ben burada x'i de bulabilirim aslına bakarsanız. Bakın şurada eksi x sol tarafa gönderirseniz zaten burası x kare artı x eksi 1. Bu arkadaşın deltasını da alırsak ne yapıyor? Artı 5 yapıyor. Yani eksi 1 artı kök 5 bölü 2 bir de eksi 1 eksi kök 5 bölü 2. Yani bunları zaten yerine yazdığınız zaman arkadaşlar buranın irrasyonel olduğunu görüyorsunuz. O da şıklarda olmadığı için biz bulduğumuz işaretledik. Yani 11'e. Şöyle S almanız için ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Hatta hype'larsanız bu da benim için çok iyi olur. Çünkü kanalımı daha ön sıralara taşır. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.